Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber gelin pastası yapacağız. Oldukça lezzetli, biraz zahmetli gözükse de gayet pratik bir tarif. Sizler de hazırsanız hemen malzeme listeme göz atmak istiyorum. Gelin pastamın e, keki için dört yumurta, bir su bardağı şeker, bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya kullanacağız. Keki ıslatmak için iki buçuk su bardağı süte ihtiyacımız var. Kreması için bir litre süt, üç yemek kaşığı tepeleme un, iki yemek kaşığı tepeleme nişasta, bir yumurta sarısı, bir su bardağı şeker, bir paket vanilya, bir paket de toz krem şanti kullanacağız. Sizler de hazırsanız hemen keki yapmayla başlayabiliriz. Evet, dört yumurtamı karıştırma kabının içerisine almıştım. Bir su bardağı toz şekeri de ilave ediyorum. Şimdi mikser yardımıyla köpük köpük oluncaya kadar çırpacağım. Evet, bakın bembeyaz köpük köpük oldu. Şimdi yavaş yavaş un ilavesi yapıyorum. Elenmiş un. Buna özen gösterelim. Üzerine kabartma tozu ve vanilyayı ekliyorum. Bir buçuk su bardağı unu yavaş yavaş mikser yardımıyla yediriyorum. Evet, kare borcamı sıvı yağ ile yağlıyoruz. Margarin de kullanabilirsiniz, tereyağı. Ben sıvı yağ ile iyice yağladım. Kek harcımı içerisine ilave ediyorum. Bakın çok güzel kek hamuru kıvamında. Yani çok koyu olmayacak, akışkan olacak. Hazırladım. Hepsini ilave ediyorum. Şöyle fazlalığını da koyalım. Evet. Bu kabaracaktır. Bir iki kez de masaya vuralım, hava kabarcıkları çıksın. Şimdi yüz yetmiş derecede üzeri hafif pembeleşinceye kadar pişirelim. Evet, gelin pastamızın keki pişti. Her tarafına kürdanla delikler açtık ve soğuttuk. Şimdi iki buçuk su bardağı sütü yavaş yavaş her tarafına gelecek şekilde ekliyorum. Bütün sütü emecektir. Hiç tereddüt etmeyin. Güzel bir kıvam alacak. Evet, bu şekilde dinlensin. Biz de kremasını hazırlamaya başlayalım. Evet, kreması için bir litre sütü tencereye aldım. İçerisine şeker, un ve nişastayı da ilave ediyorum. Ardından bir tane yumurta kırmızısını da ilave edeceğim. Ve çırpıcı yardımıyla iyice çırpacağım. Ee, vanilyayı ve krem şantiyi en sona bırakıyoruz. Şimdi ateşte yavaş yavaş pişireceğiz. Bu şekilde yavaş yavaş kıvam alsın, koyulaşsın.
Kaynamaya başladı mı altını kapatacağız. Tekrar beraber olacağız. Evet, kremamız e, kıvam aldı. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Bakın, e, göbek atarsa, buradan baloncuklar çıkarsa olmuş demektir. Hızlıca çevirdim. Şimdi ne demiştik? Toz vanilyam vardı. Onu da ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra krem şantiyle iyice çırpacağız. Evet, kremam soğudu. Şimdi üzerine toz krem şantiyi ilave ediyorum ve çırpıcı yardımıyla iyice çırpacağım. Evet, çırpmış olduğum krem şantiyi de iyice yedirdim. Kremamı şimdi kekimin üzerine ilave ediyorum. Hepsini boşaltalım. Daha sonra bir kaşık yardımıyla düzleyelim. Evet, kıvamı kremamızın gayet güzel oldu. İyice yaydırıyorum. Köşelere de gelsin. Evet, bu şekilde örtüyoruz üzerini. Evet, gelin pastamız hazır. Üzerine de bolca Hindistan cevizi serptirdik. Şimdi ağzını streçlemeyelim. Tam soğumadı çünkü. Buzdolabına kaldıralım. bir iki saat dinlendirelim. Tekrar beraberiz. Evet, gelin pastamız hazır. Şu şekilde katmanını göstermek istiyorum. Harika oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeninizi bekliyorum. Üzerinde dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben vişneler koydum. Biraz da e, haşhaş ekledim üzerine. Görüntüsü güzel olsun diye. Umarım beğenmişsinizdir. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.